Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, tam olarak e, video çekmek için bilgisayarda ekran görüntüsü e, neyle çekeceğimi, çektiğimi diyeceğim arkadaşlar. Hemen Chrome'a geliyoruz arkadaşlar. E, burada tabii YouTube'la ilgilendiğimden dolayı YouTube'un şeyi var arkadaşlar. Chrome'a hemen e, bin bir dakika arkadaşlar. E, bin cam yazsanız hemen direkt, direkt çıkıyor zaten arkadaşlar. Sonra buradan Bing cam indir diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra burada bu seçeneği tıkladıktan sonra arkadaşlar zaten kendisi otomatik olarak indiriliyor arkadaşlar. İndirildikten sonra arkadaşlar e, iki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar BingCam'a. Sonra e, işte oluşturmanız lazım oluyor. Oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle bir seçenek geliyor arkadaşlar. Ana sayfa oluyor. Burada genel oluyor. Sonra görüntü vesaire vesaire. Burada e, kendi daha iyi şey yapabilirsiniz. Mesela burada oyun oynarsanız bunu seçmeniz daha iyi olur. Cihaz kayıt modu var arkadaşlar. Ekran kayıt modu var. Ekran kayıt modu. Ben e, normal bir kayıtlı olduğumdan dolayı ekran kayıt modu tam ekranı seçtim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve görüşürüz.